Geçtiğimiz haftalarda sosyal medyada büyük yankı getiren bir olay oldu. Olayın kahramanı milli tenisçi Büşra Ün. Büşra Hanım İzmir'de noterliğe gidiyor. Ancak noterlik binasında engelli rampası bulunmadığı için binaya giriş yapamıyor. Daha sonrasında personel Büşra Hanım'ın ayağına kadar geliyor, imzasını alıyor, işlemlerini gerçekleştiriyor. Personelin verdiği makbuzda 17 lira 74 kuruş yol ücreti tahsil edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Dilerseniz bundan sonrasını Büşra Hanım anlatsın, o engeli nasıl aştığını bir de kendisinden dinleyelim.
O ücreti görünce evet önce bir şaşırdım ve daha sonra bunu ödemek istemediğimi belirttim. Ama onlara göre de, daha doğrusu o sıradaki görevliye göre de yasaya göre uygun olan buydu. Ama daha sonra ben bunu sosyal medyada paylaştım. Tabii ki amacım sadece 17 liraya geri almak değil. 17 lira benim, çoğumuz için hani artık o kadar Allah muhtaç etmesin ama amacım o parayı almak değildi. Sadece engellilerin böyle bir şeyi, benim dışımdaki engellilerin böyle bir şey yaşamasına küçük de olsa bir önüne taş koyabilirsem ne mutlu banaydı.
Ailenizin desteği nasıl oldu?
Aile desteği olmadan hiçbir şey, özellikle spor alanında ya da eğitim alanında büyük başarı elde etmek bence çok zor. Her türlü çocuğun arkasında aile desteği olması lazım. Ve ben bu konuda çok şanslı olduğumu söyleyebilirim. Aile desteği olmadan ben de şu an bu elde ettiğim başarıları elde edemezdim.
Ailemin desteği olmasaydı bu kadar başarılı olamazdım.
Şimdi Büşra Hanım'ın annesi Nazike Hanım yanımızda. Siz ne gibi zorluklar yaşadınız? Kızınızın bu kadar başarılı olmasında sizin payınız nedir? Biraz anlatabilir misiniz?
Bir kere eğitim çok önemli. Yani olmazsa olmaz. Yani hani bir engelli çocuğun da sağlam hani çocuklar gibi eğitim hakkı var. Yani kimse bunu engelleyemez. Yani hiçbir anne babanın çocuğunu okula göndermeme gibi bir hakkı olamaz yani. Ne kadar zor olursa olsun çocuğunu okula götürecek. Başarılı olması için elinden geleni yapacak. Yani öğretmeni olacak, arkadaşı olacak, her şeyi olacak. Ve her türlü ortama sokacak. İşte Büşra bahsetti ya, tiyatro dersine gitti, gitar dersi aldı, işte market açılışlarına gitti. Yani onun da hakkı var. Pazara gitti ki insanlar bana mesela kızıyordu pazarda. İşte bu kalabalığın içine bu çocuk sokulur mu yani? Niye getirdim bu çocuğu buraya? Benim çocuğumun da pazara gitmeye hakkı var.
Sosyal medyada yaptığım paylaşımdan sonra ne değişti?
Şöyle, aslında 2012'de yayınlanan genelgeye göre eğer engelliler noterliklerin kapısına kadar gidiyorsa ama merdiveni çıkamıyorsa görevli kişi aşağıya gelip onun imzasını alabilir ve işlemlerini tamamlayabilir ama bunun için ücret alamaz. Normalde bu 2012'de belirlenmiş ancak bazı noterliklerde Gözden kaçan hatalar kasıtlı veya yanlışlıkla yapılabiliyormuş hala. Ama bu olaydan sonra tüm noterliklere yazı gönderildi. Bundan sonra hiçbir noterlikte hiçbir engelli için eğer ki tabii ki oraya kadar gidiyorsa ücret alınmayacak. Eğer görevli kişiler eve kadar gidiyorlarsa almak hakları alabilirler. Ama eğer engelli kapıya kadar gidiyorsa onlardan ücret alınmayacak.